Buyurun. Kerem Bey.
Evet.
Bekle.
Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkürler. Çok heyecanlıyız.
Neler neler söyleyeceksiniz?
<chuckles>
Nasıl geçti okuma provası?
Okuma provası güzel geçti. Ben okuma provası ertelendi diye biliyordum. Yanlış bir mesajdan ötürü. Bana çünkü okuma provasına gelmene gerek yok demişlerdi. Ben de herhalde okuma provası ertelendi diye düşününce böyle koştur koştur hemen işte yapımdan aradılar. Müge hani gelecektin. Dedim bana gelmene gerek yok diye yazdılar falan.
Ha, siz o yüzden geç geldiniz.
Hemen böyle evet yani aslında geç kalmadım. Hani öyle bir şey yoktu. Ben hani ertelendi diye düşünürken bir anda böyle evden paldır küldür şey yaptım, hemen geldim.
Biz de filmi bıraktınız zannediyorum.
Hayır hayır, olur mu? Bu güzel film bırakılır mı?
Evet, cenazemize hoş geldin.
Gerçekten evet.
Nasıl bir film oluyor? Nasıl bir karakterde izleyeceğiz sizi?
Çok güzel bir film oluyor. Ben son zamanlarda çok beğenerek okuduğum senaryolardan bir tanesi. Ben senaryoyu uçakta okudum. Çünkü ben senaryo okurken genelde özellikle filmse çok böyle bölmeyi sevmem. Hani böyle hiç rahatsız edilmeden okuyayım isterim.
Uzun bir seyahat herhalde.
İşte yani fena değildi. Böyle bir saatte falan okudum. <laughs> O kadar da değil. Yani okurken o kadar çok güldüm ki uçağın içinde böyle okuyup okuyup böyle telefondan ha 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 diye böyle kahkahalar atıyorum. Hatta Caner böyle ya neye gülüyorsun bu kadar diyor. Ya diyorum senaryo gerçekten çok komik. Hep okurken böyle gözümde canlandırdım yani böyle karakterler, o ona bir şey söylüyor, olaylar karışıyor. Aslında biraz trajikomik bir durum. Yani biraz üzücü de bir durum var ama hani o içerisindeki karakterlerin söyledikleri garip şeyler inanılmaz komik.
Cenaze deyince biraz insan üzülüyor ama komedi diyorsunuz. Biraz ters köşeler var herhalde.
İşte çok ters köşeler var.
Tabii cenazemize hoş geldiniz de denmez zaten.
Yani
Yani.
<laughs>
aynen o yüzden senaryo gerçekten çok iyi bir şekilde yazılmış.
Sizi nasıl izleyeceğiz onu
Beni çok değişik bir şekilde izleyeceksiniz. Yani bilmiyorum beni tanıyabilecek misiniz?
o derece.
O derece. Ama şunu düşünüyorum.
Karakter olarak mı böyle
İmaj da mı çok değişecek?
Çok şey vermeyeyim, ipucu vermeyeyim.
Söylemeyiz kimseye.
kimse bakmıyor.
<laughs> Ondan eminim canım kimseye söylemeyeceğinden.
<laughs>
Yani beni gerçekten çok farklı bir karakterle göreceksiniz. Tanıyabilir misiniz onu da bilmiyorum. Gerçi sonra diyorum ki en son bir yarışmada dinozor olarak bile tanıdılarsa beni sevgili izleyicilerimiz herhalde burada da tanırlar diyorum. Caner öyle diyor. Seni dinozor olarak bile tanıdılar. Burada kesin tanırlar diye. Ama beni gerçekten çok heyecanlandıran bir karakter. Çünkü gerçekten böyle bir karakter karakter farklı bir şey yapacağız bütün ekiple beraber. Şimdi hatta gidip hemen yönetmenimizle de biraz karakterle ilgili şey yapacağım, konuşacağım. Hazırlıklarımız devam ediyor. Provalarımızı yaptık. Çok kısa bir zamanda da sete çıkacağız. İşte programımızın gelmesini bekliyoruz. Ben karaktere çalışıyorum. Böyle güzel, mutluyum.
Böyle senaryo okurken Caner Bey'e falan danışıyor musunuz yoksa
Yani danışmıyorum. Hani danışmak gibi değil ama sonuçta hani karşılıklı olarak şey yapıyoruz, konuşuyoruz. Hani ben daha çok düşüncelerimi söylüyorum. Hani karşılıklı böyle bir şey yapıyoruz, değerlendiriyoruz durumu. Tabii ki sonuçta her şeyi değerlendirdiğimiz gibi bunu da değerlendiriyoruz. Ama zaten o uçakta beni yani senaryo okurken o kadar çok güldüğümü gördükten sonra hiç üzerine böyle konuşmadık bile <laughs> diyebilirim. Çok severek içerisinde yer alacağım bir proje. Çok harika bir kadromuz var.
Evet, kadroyla yeni yeni tanıştınız mı?
Kadro inanılmaz.
Önceden tanıdıklarınız var mıydı?
Yani önceden tanıdıklarım da vardı, yeni tanıştıklarım da oldu. Şimdi sette tabii ki daha şey yapacağız, tanışacağız. O yüzden harika bir proje. Heyecanla biz de bekliyoruz.
Süper.
Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz biz de röportaj için.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Arkadaşlarım.